Merhabalar arkadaşlar, Catia'da yeni bir uygulamayla devam ediyoruz. Ben teknik resmi sizlerle paylaşıyorum. Gördüğünüz katı modeli çizeceğiz birlikte. Aynı modeli SolidWorks'te de çizimini yapmıştık arkadaşlar tasarım uygulamalarında. Catia'da da gelin görelim. Şimdi katı modelime şuradan bakıp önceliğim, bakın şu ortadan kestiğimi düşünürsem solda kalan kısmı oluşturacağım. Sağ tarafa mirrorlayıp orta düzlemden kırk milimetre katılacağız. Şimdi geliyorum Catia'da Mechanical Design, Part Design diyorum. Buradan gelip Z X plane'inde bir çizim başlatıyorum. Şöyle axis'i alıp orijinimden yukarıya doğru şöyle bir miktar uzatıyorum arkadaşlar. Sonra profilim bakın şuradan başlamış. Ben de aynı şekilde başlatıyorum. Aslında profilimi şöyle başlatsam da yanlış yapmış olmam. Şimdi şöyle bir miktar bakın buradan yukarıya doğru çıkacağım. Şöyle bir miktar çıktım. Ondan sonra profilim sola doğru yukarı ve eğik şekilde devam etmiş. Sonra şöyle geliyorum. Sola yukarı ve buradan dikkat ederseniz şu şekilde eğimli devam etmiş. Bundan sonra ben şöyle gelip buraya birleştireceğim arkadaşlar. Yani buradaki daire kısmını ilk etapta görmüyorum ben. Bu, buradan baktığımda şeklime sağdan baktığımda şurayı kapalıymış gibi oluşturup oradaki boşaltmayı daha sonra yapacağım. Şimdi gelelim gerekli ölçüleri girmeye. otuz altı milim çap ölçülendirmem var. Aynı şekilde yetmiş altı milimlik, hemen onları giriyorum. Ölçülendirme komutunu aldım. Buradan buraya bakın on sekiz milimetre giriyorum yarıçapını. Aynı şekilde buradan vertical'a da bakın yetmiş altı milim demiştik. yetmiş altının yarısı otuz sekiz milimetre olarak giriyorum. Hemen akabinde baktığımda şuradaki yüksekliğin yirmi milimetre olduğunu görüyorum. Buradan tuttum, geldim yirmi milim olarak girdim. Sonra diğer ölçülerimize hemen bakalım. Bakın altmış dört milimetrelik bir ölçüm var. Bu kısımdan taban olan mesafem. Hemen şuradan tutup horizontal olan mesafemi altmış dört milim olarak giriyorum. otuz altı milimlik bir ölçüm var. Bu da nereden nereye? Bakın tepeden bu noktama kadar. Şurayı seçemedik, çok pardon. Mesafe otuz altı milimetreymiş. Bunu da geldim hemen oluşturdum.
Sonra şurada kalan küçük parçamın uzunluğu beş milimetre arkadaşlar. Onun için de hemen şunu tuttum. Buradaki ölçümü beş milim olarak girdim. Şuradaki altmış milim çap ölçüsünü verelim. Nereden nereye? Bakın şu eğik çizginin bittiği yerden şuradan buraya çap ölçülendirmem altmış, yarıçapı otuz milimetre olarak girdim. Onun haricinde eksik kalan ölçüm nerede? Hemen bir bakalım. seksen sekiz milimetre çap ölçülendirmem var. Bakın buradan tutuyorum. Vertical'a yarıçap olarak seksen sekizin yarısı kırk dört milimetre olarak girdim. Ve tam tanımlı hale getirmiş olduk. Şimdi buradaki objelerimi kontrol tuşuna basılı tutarak şöyle gelip hepsini seçiyorum arkadaşlar. Buradan gelip mirror diyorum. Vertical ekseni gösterip öbür tarafa da aynalamış oldum. Exit Workbench'ten çıkıyorum. Path Definition dedim. Mirror Extent'i açıyorum. Orta düzlemden kırk demiştik. yirmi milimetre yani. Preview dedim. OK dedim. Oluşturmuş oldum. Şuradan izometrik olarak bakıyorum. Hemen şeklime geri döndüm. Burada yirmi yedi milim çapında bir tane dairem varmış ve bunu on milimetre olacak şekilde boşaltacağız arkadaşlar. Bu on milimetre ölçüm de nereden geliyor? Bakın yirmi milimetre buradan buraya kadar, akabinde buraya kadar on milim. Geriye kalan ölçüm de on milimdir. Neden? Totalde kırk milimetre demiştik. Şimdi bu yüzeye geliyorum. Bir çizim başlat dedim. Şuradan daire komutunu aldım. Dikeyle şöyle bir daire oluşturdum. Hemen gelip ölçülendiriyorum. Buradan diameter değil de radius olarak ölçülendir diyorum. yirmi yedi milim girdim, onayladım. Ölçülendirme komutumla bu orijini, bu line'ımı seçtim. Sağ klik yapıp coincidence diyorum. Ve kontrol tuşuna basılı tutarak şu iki tane line'ımı buradan Project üç D element yapıyorum. Kopyasını alıyorum. Ve Quick Trim'i çalıştırdım. Üste kalan kısmı buduyorum. Şöyle geldim. Buraları da aynı şekilde budadım ve Sketch'ten çıkıyorum. Buradan Path Definition'ın yanında bakın Pocket komutum var. Çalıştırdım. Bu yönde on milimetre bir boşaltma yapacağım arkadaşlar. Hemen oluşturmuş olduk. Ve akabinde aynı merkezden on dokuz milim yarı çapında bir tane daha dairem var. Bunu da gelip boydan boya deleceğim. Şimdi bu yüzeye geldim. Bir çizim başlat diyorum. Yine aynı şekilde şöyle dikeyde yakalatıp bir tane daire oluşturdum. Yarıçapım on dokuz milim.
Ölçülendirme komutumla yine bu noktamla buraya gelip coincidence diyorum. Şöyle birazcık zoomluyorum o kısma. Kontrol tuşuyla şu iki tane line'ımı tutup Project üç D element yaptım. Ve Quick Trim'i çalıştırdım. Şu üst kısmı şuraları da aynı şekilde buduyorum ve çizimden çıkıyorum. Yine geldim Pocket dedim. Reverse Direction yapsın. Buradan Dimension kısmından Up to Next diyorum. Bir sonrakine kadar del dedim ve geldim onayladım. Şimdi şuradan arkadaşlar arka yüzeyden bir çizim başlatıp otuz sekiz ve yirmi milim çaplarında iki tane dairem var. Bunu yirmi milimetre katılayıp oluşturacağım. Şöyle çeviriyorum parçamı. Bu yüzeye geldim. Bir çizim başlat dedim. Bakın circle komutunu kilitliyorum. Şöyle geldim. Herhangi bir yere iki tane daire çizdim. Geliyorum. Bunları ölçülendireceğim. Şuna tıkladım. Bunu diameter yap dedim. Çapım on sekiz milimdi. Aynı şekilde şuna geldim. Diameter yap diyorum. Çapım otuz sekiz milimdi. Bunu da oluşturdum. Hemen kontrol ediyorum. otuz sekize yirmi milim arkadaşlar. Çok pardon. Şu on sekizi yirmi milim olarak değiştirdim. Bu merkezi seçtim. Kontrol tuşumla bu dairemi seçtim. Buradan geldim. Concentricity dedim. Eş merkezli. Çizimden çıkıyorum. Buradan geldiğim izometrik olarak baktım. Path definition diyorum. Reverse direction yap. Bu yönde yirmi milimetre geldim, katıladım. Şimdi buradaki kulakları oluşturalım arkadaşlar. Profilim şu noktadan başlamış dikkat ederseniz. Yüksekliğim on milimetre. Buradan çap ölçülendirmem yüz yirmi altı milim artı bakın buradaki radyuslarım on, on, yirmi milim, yüz kırk altı milim. Yani ben kulakları oluştururken şu bakış açısıyla bakacağım için şöyle gelip düz bir dikdörtgen oluşturacağım aslında. Sol taraftaki kısmını oluşturacağım arkadaşlar şu şekilde. Katıla, e, buradaki işlemi katılayıp öbür tarafa da aynalamasını yapacağız. Şimdi bakın şöyle Z X plane'inde hemen bir çizim başlattım. Profile komutunu kilitliyorum. Şöyle geldim bakın bir miktar gidiyorum. Yukarı doğru çıktım. Şöyle hizasında geldim. Hatta şöyle de yapabilirim. Hiç önemli değil. Çünkü bunu zaten ölçülendirme komutuyla bakın bu noktamla bu noktamı sağ klik yapıp coincidence yapacağım. Aynı şekilde bu noktamla bu noktamı da coincidence yapıp işi bitireceğiz. Buradaki ölçümün on milimetre olduğunu biliyorum. Bakın buradan vertical eksene ne demiştik? yüz yirmi altı artı yirmi milim yüz kırk altı milimetre olarak giriyorum. Şöyle iki defa tık yapıp buradaki ölçümü yüz kırk altı milim olarak yüz kırk altı bölü iki demem lazım arkadaşlar ama çünkü yarıçap ölçülendirmesi yapıyoruz.
Yani buranın anlaşıldığını düşünüyorum. Hemen çok hızlı bir şekilde tekrar geçiyorum. Bakın iki merkez arasını bana yüz yirmi altı milim vermiş. Bu iki merkez arasına on buradan on da öbür taraftan yirmi milimetre ekledik arkadaşlar. Basit bir işlem. yüz kırk altı milim ve şu anda yarıçap ölçülendirmesi yaptığım için de yüz kırk altının yarısı yetmiş üç milim olarak ölçülendirdim. Şimdi geldim kontrol tuşumla şu ikisini seçtim. Bunların kopyasını al diyorum. Quick Trim'i çalıştırdım. Bakın buraya geldim, budadım. Çizimden çıkıyorum. Ne kadar bir katılama yapacağım? Buradaki dairemin yarıçapı kadar. Yani yirmi milimetre. Path Definition diyorum. Mirror Extend yirmi milimetre totalde yarısını giriyorum arkadaşlar. Orta düzlemden katıladığım için on milimetre katıladım. Şimdik Dress Up feature'ın içerisinden Edge Fillet komutunu çalıştırıyorum. on milimetre ölçümü girdim. Şöyle geldim. Bu kenara aynı şekilde bu köşeye radyuslarımı verdim. Preview dedim. OK dedim. Onayladım. Şimdi burada da bir tane deliğimiz var arkadaşlar. Bunun ölçüsü verilmemiş. Bunun da çapını on milimetre olarak alacağım ben. Bunu söylemiş olalım. Şimdi bunu da basit bir şekilde hole komutuyla yapacağım. Bakın buradaki yayımı seçiyorum. Kontrol tuşuyla gelip bu yüzeyimi seçtim. Gelip hole komutunu çalıştırdım. Otomatik bana bu yayımın merkezini algıladı. Dairemin çapı on milim. Blind değil, up to next diyorum. Bakın buradaki derinlik ölçüm soluk olarak kaldı. Çünkü bir sonrakine kadar seçeneğini işaretledik. Preview dedim, OK dedim. O kısmı da onaylamış oldum. Şimdi bu oluşturduğumuz kulağı öbür tarafa aynalayalım arkadaşlar. Hemen şurada Transformation Feat'in içerisinde ikinci komutum Mirror komutu. Bakın part body'ni part body'nin altına girdim. Biliyoruz ki benim yaptığım tüm işlemler burada gözüküyor. Şimdi öncelikle neredesin sen? Pad üçü seçiyorum. Kontrol tuşuna basılı tutarak Edge Fillet'i ve Hole'ü de seçiyorum. Buradan geldim. Mirror'ı seçtim. Düzlem olarak da Y Z plane'ini seçip öbür tarafa aynalıyorum arkadaşlar. Basit bir şekilde. Şöyle gelip izometrik olarak baktım. Şuradan part body'yi de tekrardan kapatmış olduk. Plane'lerimi seçip sağ klik yapıp Hide Show diyorum. Ve bu katı modelimi de bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Bundan sonraki videom aynı parça üzerinde renklendirme ve malzeme atama ile ilgili olacak. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.